Oroz Mehmet Efendi'nin Rüyası Selvi Gül Kan Doğmuş Şahin Delilerden korkarız, çünkü bizi bize ifşa ederler. Jacques Laco Yoğurma Derin bir nefes aldım ve seramik hamurunu yoğurmaya başladım. Tüm gücümle yoğurduğum kil avuçlarımın içinde donuk koyu kahveden ceviz yeşiline doğru tatlı bir koyuluğa evrilirken çamur kıvamından da sıyrılıyor, parmaklarıma yapışmıyordu. Tüm gücümle küçük ellerimle avuçladığım kili sıkıyor, eviriyor, çeviriyor, hiçbir hava boşluğu kalmaması için var gücümle bastırıyor, hamuru hazır hale getirmeye çalışıyorum. Sonra kendi hamurumu düşünüyorum. Beni yoğuranları, beni yoğururken yıpratanları benim içimde var olmaya başlayan kimlik ve kişiliğimi güçlü ve acımasız yumruklarıyla bastıranları. Turan Hoca sesleniyor, hadi artık hızlanın diye. Hocanın sesi çok uzaklardan gelir gibi avuçlarımın arasında soğuk dokunuşlu kile şekil verirken, evirip çevirirken camın kenarına konan kuşlara dalıyor gözlerim. Sonra ateş kırmızısıyla coşmuş sardunyaların parlak tonlarına kayıyor. Ateş kırmızısı sardunyalar bana kırmızıyı, kırmızı kan rengini, kan rengi de babamı hatırlatıyor. Sonra patlayıp yarılan karpuz, karpuzun dağılan sulu parçaları, etrafa saçılan siyah çekirdekleri, kan renginde telvelenmiş, yerlere yapışmış, camlara bulaşıp akmış koyu bir kızıllık. Sonra annemin süt beyazı bileklerinden ellerine, oradan saç diplerine, yanaklarına, boynuna yapış yapış akmış bir kızıllık. Babamın gök mavisi gözlerine kızıl damarlar yürüyor. Şimdi gözleri kıpkırmızı, şimşek şimşek pazardan aldığı o iri, o büyük Adana karpuzunu var gücüyle duvara doğru fırlatıyor. Annemin kafasını patlatır gibi, annemin bedenini savurur gibi fırlatıyor karpuzu. Donup kalıyoruz. Salih donup kalıyor. Elleri bileğimi sıkıyor. Tırnakları bileğime geçmiş, damarlarımı kesecek sanki. Benim o zaman damarlarımdan kırmızı kanlar akacak ve ben de karpuz gibi patlayacağım. Duvarda patlayan karpuzun nar kırmızısına dönük, sulu, pelte pelte dağılmış parçaları tüm odaya dağılıyor. Anneme bakıyorum. Annem de dağılmış. O da bir köşede pelte gibi yığılmış, gözlerinden akan yaşlar, burnundan, saç diplerinden akan kızıllığa karışmış. Dışarıda ılık bir ilkbahar yağmuru var. Karpuzun sulu sepken akışı akan yağmur damlalarına karışıyor. Dışarıdaki yağmur evimizdeki yıkıma, hüzne, acıya ağlıyor sanki. Sonra cama yapışmış sulu karpuzun akışı hızlanıyor. Yağmurun akışına karışan bir akışla yaşlar gözlerimden ılık, hüzünlü, derin, içli yaralarla akıyor durmaksızın. Salih, saman sarısı saçları darma dağınık, koyu kahve gözleri irileşmiş, titreyerek, sessiz, iç çekerek ağlıyor. Neden sonra odanın köşesine sığınır, sakınır gibi yığılmış, dağılmış annemin yanına koşuyor, onu ikimiz de sarıp sarmalıyoruz. Şimdi ılık bahar yağmuru eşliğinde birlikte ağlıyoruz, birbirimize kenetlenmiş halde. Camın önünde gümrah bir canlılıkla açmış, ateş kırmızı sardunyalardan buralara nasıl geldim? seramik okumak diyorum tam da bana göreymiş. Elime aldığım kili evirip çevirip yoğururken sanki tüm acılarımdan kurtulur gibi oluyorum. Beni terapi eder gibi uzaklaşıyorum babamdan, patlayan karpuzdan, annemin kızıla kesmiş hüzünlü gözlerinden, acılar yumağı olmuş hayatından. Uzaklaşıyorum içime bir yumru gibi oturmuş, ve çözülmek bilmeyen tüm acılı anılardan sonra hardal rengine evrilmiş kili avuçlarımın içinde evirip çevirip kendime dönüyorum. Avuçlarımda bir yangın var. Yangınla terleyen avuç içlerim kilin serinliğinde ferahlıyor. Yüreğim ferahlıyor sanki. Sonra düşünüyorum, kendimi yoğurmam lazım aslında. Çünkü beni yoğuran, bana şekil veren, benim kıvamımı ayarlayan bir babam olmadı. Annem ah annem, beni yoğururken bazen suyumu fazla kattı, bazen göz yaşına karılmış acılarını mı yükledi hamuruma bilmiyorum. Ama bir ayarsızlık, bir ölçüsüzlük her zaman vardı işte. İşte o yüzden tütüne başladım. İşte o yüzden olur olmazla arkadaşlıklar ediyordum. İşte o yüzden geç kalırdım eve. Salih aklıma gelir.'' Salih'in saman sarısı saçları, yumuşak kahve gözleri, yumuk yumuk elleri aklıma düşer. Annemin geçkin yüzünde, derin acılar çöreklenmiş, nemli duman rengi gözleri bakar uzaklardan. Hemen koşardım eve. Ah kızım, ah be yavrum, nerelerdesin böyle? Neden geç kalırsın ki? Bilmez misin seni beklerim, uyuyamam. Başımızda kimsemiz yok. Bak, baban da gelmez artık. Bilirim, bilmez miyim hiç? camın kenarına oturup da çıkmaz sokağa kırmızı pembe sardunyaların akşam açmış olan mor akşam sefalarının gerisinden hep sokağın başını gözlediğini annemin. Bilirim elindeki inci tesbihiyle hani Şadiye ablanın haçtan getirdiği o tesbihle la havle ve la kuvvete illa billah çektiğini. Ben bile ezberledim. Bazen sesli çeker, bazen içinden, yüreğinden, ığıl ığıl yaşlar süzülür gözlerinden.'' Yaşıtlarına göre geçkin acılarla yoğrulmuş hüzünlü çehresinden yavaş yavaş süzülür yaşlar ılık akan yaz yağmurları gibi. Bilirim, bilirim annemin acılarını, yokluklarını, yüreğine birikmiş onca kederi, şüpheyi, kaygıyı, derin yaralarının kanamasını bilirim. Kabuk bağlamış onca yarayı bir de ben deşip kanatırım. Eve geç gelirim, tütün sarıp içerim, serseri kız arkadaşlarımla gezerim Taksim'de, Beşiktaş'ta. Okulda yakın nasıl olsa, seramik bölümü okuyorum ya, kardığım her kil hamurunu yoğururken acılarım akar çamurun kıvamına. Tam kıvamına getiririm, içindeki hava kabarcıkları çıkmıştır. Şimdi tam kıvamındadır, hoca da beğenecektir, sıkı bir hamur olmuştur. İşte tam o vakit bir su damlacığı akar, bir gözyaşı damlacığı düşer, karılmış, yoğrulmuş, sıkılaşmış, kıvama gelmiş hamurun tam ortasına ve gevşer hamur kıvamı bozulur. Tıpkı benim hayatım gibi, benim hayallerim, benim düşlerim gibi. Horoz Mehmet Efendi'yi yapacağım, benim tez konum bu. Bu çalışmayı yaparsam geçiyorum. İstanbul'un delileriyle ilgili bir projeden ben Horoz Mehmet Efendi'yi seçtim. Deli mi, veli mi belli değil. Bazen ben de öyle oluyorum. Deli miyim, veli miyim bilmiyorum. Gece yarısı geliyorum, çok uzaklardan, kendimi kaybetmeden gelmişim şükür. Şükür ki annem tesbih çekiyor. Şükür ki annem camın önünde ılık yaz yağmurlarıyla ağlıyor. Onun dualarını sırrıyla dönüyorum eve. Yoksa başka türlüsünü düşünemiyorum. Üşüdüğüm, buz kestiğim, gözlerimden istemsiz yaşlar akarken gece yarıları öylece kalkıyorum yatağımdan. Oturuyorum ve ağlıyorum. Patlayıp dağılan nar kırmızısı karpuz geliyor aklıma. Annemin yerlere dağılmış, ağarmış saçları geliyor. Salih'in gözleri geliyor. Uzun zamandır sarmadığım tütünü ellerim titreyerek sarıyorum. Ama tıkanıyorum. Biliyorum bunun da faydası yok. Yanıp kavrulan yüreğime derman olmuyor. Adı Mehmet'tir. Türbesi un kapanındadır. Aslen Horasanlı'dır. Ahmet Yesevi Hazretlerinin ileri gelen dervişlerindendir. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul kuşatmasına katılmak için onun askerleri arasına girmiştir. O sırada aksakallı bir pirifani olduğu söylenir. Sabahları çok erken kalkıp askerleri horoz gibi ses çıkararak uyandırır, namaza yollarmış. Horoz gibi ses çıkardıktan sonra da ''Kumü ya eyyühel gafilun'' ''Ey gaflet uykusunda uyuyanlar kalkın'' diye seslenirmiş. Biçimlendirme Önce beni biçimlendirmeye çalışan her şeye isyan ederek başladım. Anneme, babama, okuldaki hocalarıma. Ama bitmiyordu işte beni biçimlendirenler çoktu. Çevrem, arkadaşlarım, dostlarım, izlediğim filmler, bağımlı olduğum sosyal medya. Öylesine heveslilerdi ki beni biçimlendirmeye. Oysa benim hamurumu yoğuran nasıl yoğurmuştu da böyle delik deşik, her yerden hava alan ve fırınlara girdiğinde darmadağınık olup patlayacak seramikler gibiydim. Darma dağınıktım. Kendime, ruhuma biçim vermek için mi seçmiştim seramik bölümünü? Biliyorum, cennetler de içimdeydi, cehennemler de. Varlık da içimdeydi, yokluk da. Ayrılık da içimdeydi, vuslat da. Hepsi bendeydi işte. Ben de, içimde, derunumda, sancılarımda, acılarımda, arayışlarımda. Bir yola çıksaydım, yola bir revan olup, İnsanın içi en uzun yoldur diyen şair gibi içimin dehlizlerine doğru bir gidebilseydim, ah gidebilseydim. Horoz Mehmet Efendi'ye saygı duyuyorum. Yüzünün çizgilerini nasıl yapsam ki, hüzünlü, hem gülüyor hem ağlıyor gibi bir ifade olsa. Ben bunu beceremeyeceğim ama nasıl olacak bilmiyorum. Biçim vermek bana mı has ki, ah biçimlendirmek, suretler giydirmek, ellerim yanıyor. Parmak uçlarımdan başlayarak bir ateş basıyor tüm bedenimi. Üzerinde boz bir şalvar var. Yakası eskimiş, eprimiş, yer yer kürkleri dökülmüş, uzunluğu dizlerine kadar haki yeşil uzun paltosu. O zamanlar ne giyerlerdi diye onca araştırdım. Solgun haki yeşil paltonun yakalarına döküyorum boyaları. Fırçamın uçları şefkatle okşuyor Horoz dedenin pamuk yığınını andıran sakallarını. Sonra kabuğuna kavuğunun dolanarak toplanan kıvrım kıvrım sarılmış sarığının üstündeki kumaş kıvrımlarını yol yol boyuyorum koyu, açık gri, filiz yeşili ve beyaz tonlarında. Turan Hoca'nın okuduğu beyitler tane tane akıyor. Nazar etsen yer ükök, düzahu cennet sende, arşu kürsiyü melek sendedir, elbet sende. Ya Rümeysa, böyle işte, Şeyh Galip ne demiş?'' Ne demiş hocam diye soruyorum gözlerimi iri iri açıp biraz şaşkın biraz alaylı bakarak. Hiçbir şey anlamadım çünkü. Ama o alaylı bakışı görmüyor. O bakışları içime doğru döndürmüşüm. İçime bakıyorum alaylı alaylı. O sadece saçlarımı elimle geriye doğru atarken şaşkın ve meraklı bakışlarımı titreyen ama yine de kararlı sesimi duyuyor. Ne diyecek diyor sınıfa seslenirken oysa herkes elindeki objeye dalmış herkes şekil verme derdinde tam benim masamın önünde konuşuyor tane tane Turan hoca söyle Rumeysa şeytanı yeri göğü nasıl göreceğiz içimizde cenneti cehennemi tanrıyı nasıl göreceğiz bak diyor şeyh galip sen bak yeter bakman yeter bir an donup kalıyorum Elimde şekil bulan Horoz Mehmet Efendi ile göz göze geliyoruz. Cennetin de içinde cehennemin de bir bak der gibi çağla yeşili gözleriyle yüreğime öylece bakıyor. Gözlerimi deler gibi bakıyor Horoz Mehmet Efendi. Kurutma. Annem beni kendince sarıp sarmaladı biliyorum ama öyle sıkmadı, bozmadı, beni bunaltmadı. Bana şekil verdiğini zannetmiyordu kendince ama işte bir korumaya da almıştı. En önemlisi zulmüne uğradığı babamın dayağından koruyordu. En önemlisi beni okutmak için neler yapıyordu, neler, neler. Başkalarının kirini, pisliğini, evini temizliyordu. Sen oku, sen kurtul deyip duruyordu, kararlı, kendinden emin ve sesinin en güçlü haliyle, telkin, şefkatli bir seslenişle. Sen kurtul kızım. Bana bak. Beni gör, gör halimi de. Sen kurtul yavrum diyordu. Benim içimdeki tüm hüzünleri örtülerle kurutur gibi gözyaşlarını içine akıtır, beni sarıp sarmalar, tüm kötülüklerden korur, tüm iyilik örtülerini sererdi sanki üzerime. Tam kurutmak olmazdı öyle tam takır, arada üstüme açar, ben karışırdım insan içine. Ama ana yüreği işte Hemen dolanırdı arkamdan. Yüzünü görmesem, ellerini hissetmesem, bilirdim anamın koruyan, saklayan, esirgiyen örtüler gibi sarıp kuşatan duaları vardı. Şimdi Horoz Mehmet Efendi'nin gösterişli endamına bakıyorum. Onu kuruturken dikkatli olmalıyım. Hafiften sarıyorum naylonla. Sonra açıyorum. Tam anlamıyla hava akımına uğramamalı. Her tarafı eşit kurumalı beyaz sakalları, çağla yeşili gözleriyle bana bakıyor Horoz Mehmet Efendi. Şimdi kalkıp gitsem senin zamanına der gibi elimi boynuna atıyorum. Delilik nasıl bir şey ki? Oysa Horoz Mehmet Efendi'nin dimdik insanın içine içine işleyen bakışları var. Bazen delip geçiyor bu bakışlar. Naylonu açıp kapatıyorum ara ara. Her bir yeri eşit kurumalı. Sırlama Salih'in saman sarısı saçları bazen öptüğümde yediğim pişmaniyeler gibi dağılıyor. Öyle tatlı, öyle sevimli ki annem de çok seviyor Salih'i. Annem artık tüm yaşadıklarından sonra biçimlenmiş acılarıyla somuttan soyuta geçebilir. Göz yaşları yanaklarından yaz yağmurlarıyla akarken sırlanma durağını çoktan geçmiş diye düşünüyorum. Ya ben ne zaman sırlanacağım? Ateşlerde yanıp pişeceğim. Bu hamlık nereye kadar Allah'ım? Annem yanmış, pişmiş, nice kızgın, kavurucu fırınların ateşlerinde alazlanmış yüreceği ve dahi bedeni. Kaşının üzerinde üç tane dikiş var. Bu dikiş arada sızlıyor, biliyorum. Daha çok karlı günlerde, soğuk ellerini, ayaklarını mosmor ettiği zamanlarda, bedeni bir türlü ısınmadığı zamanlarda bu üç dikiş sızlıyor. Babam annemi ilk o köyün buz gibi donduran soğuk gecesinde dövmüş.'' içeri almamış. Çek git babanın evine diye kapıyı yüzüne kapamış. Anneciğim dışarıda geçirmiş o geceyi. Soğuktan tüm bedeni uyuşmuş. Atkısına sarınıp acıdan uğuna uğuna bembeyaz karlara kırmızı izler bırakarak hastaneye zor atmış kendini. Annem avazı çıktığı kadar bağırmak istemiş o zaman. Fırınlara girmiş kor ateşten fırınlarda yanmış yüreceği ve taze bedeni ıslak tülbendini ağzına almış dişleriyle sıkmış sıkmış iğne girmiş çıkmış şakana, girmiş çıkmış vızır vızır üç dikiş atmış doktor uyuşturmadan ben sırlanacağım zamanımı bekliyorum bilmiyorum nerede benim fırınlarım hayatın ortasında beni bekleyen beni pişirecek olgunlaştıracak fırınlar kıvılcımlar saçan ateşler nerede bilmiyorum ama yürüyorum işte el yordamıyla, bazı geceler sayıklamalarla uyanıp, kendiliğimden abdest alıp, secdelere kapanıyorum. Bildiğim, daha çok anamın bana öğrettiği duaları okuyorum. Birazdan Horoz Mehmet Efendi'ye mat bir sırlama yapacağım. Ama ellerim titriyor. Niye bilmiyorum. Sır fırınlamasına girecek şimdi elimde şekillenmiş Horoz Mehmet Efendi'nin küçük heykelciği. Oysa gözümde nasıl da heybetli, geniş omuzlu, sımsıcak bir dedecik. Seviyorum ben bu Horasanlı dedeyi kim ne derse desin seviyorum işte. Atölyede fırının sıcaklığını ayarlayan hocanın mihmandarlığında Horoz Mehmet Efendi'nin son sırlanması için onu fırına yerleştiriyoruz. Yüksek dereceli fırında dengeli bir şekilde bu işlem gerçekleşmeli. Artık babam gelmiyor. Biz Salih'le aynı odada kalıyoruz. Annem kendi odasında şimdi kendini daha güvende hissediyor gözlerinde yüzünde gezinen bir huzur bulutlanmasını, sakinliği, teslimiyeti görür gibi oluyorum. Unutuyoruz babamı. Büfenin içine yerleştiriyorum Horoz Mehmet Efendi'yi. Ama Salih sanki benden daha çok seviyor. Tam önünde sergide yer alırkenki tanıtım yazısı var. Künyesi yazıyor dedemizin orada. Annem diyor ki, bir cuma günü gidelim mübareği ziyarete. Hiç aklıma gelmemişti. Niye olmasın anne diyorum. İçim bir tuhaf oluyor o zaman.'' Bütün gece elimle, ruhumla, bedenimle yoğurduğum, şekillendirdiğim ama hiçbir şekilde buna gücümün yetmediğini anladığım sevgili dedeyi düşünüyorum. Mutlaka Allah onu nasıl güzel yaratmıştır diyorum. Bizimkisi temsili bir form. Cuma gecesi sabaha kadar döndüm durdum yatakta. Salih'in ılık nefesi bir kuş gibi inip kalkan göğsü, sonra pencereden baktığımda tüllerin ötesinden yanıp sönen yıldızlar. Her şey sakin, durgun, ötelerden bir zamana ait gibi akıp duran gece. Ben uyumuşum ki birisi sesleniyordu. Derinlerden gelen sesin sahibinin sadece kıyafetleri bizim Mehmet Efendi'ye benziyordu. Uzaktan seslenişlerle rüyamın içinde fragmanlar gibi akıyordu sahneler. Bir savaş meydanı mıydı yoksa yaşadığım şehrin meydanı mıydı? Yoksa cehennem miydi? Yoksa kıyamet mi kopmuştu? bilmiyorum. Arka arkaya akıp duran fragmanlar vardı. Ben bağırmak istiyordum, bağıramıyordum. Sesim çıkmıyordu. Bir fırın vardı kızgın, derin, yalım yalım ateşlerin odunları sarıp sarmalayıp yaktığı bir fırının tam dibindeydim. Sırlanmalısın diyordu birisi bana uzaktan bir ses, tiz, içimi ürperten bir ses. Hadi sırlanmak için ne duruyorsun? Gir içeri, at kendini fırına. Sonra önünde ve arkasında şimdiye kadar hiç görmediğim aydınlık bir bulutun içinde, yüzü ay gibi parlayan erlerin olduğu kadim, solgun elbiselerin içinde heybetli bir ordu yürüyordu. Sesleniyordu horoz dede ama sakin bana bakıyor, gözlerimi deler gibi bakıyor, yüreğimi deler gibi sesi içime doğru akıyordu. Sonra gözlerimden sicim gibi yaşlar akıyordu, ellerim terliyordu.'' Alevler artık fırından yüzümü yalazlıyor, yüzüm pençe pençe kızarıyor, gözlerim hep akıyordu. Horoz dede hiç durmaksızın devamlı sesleniyordu. Kumu ya eyyuhel gafilun! Ey gaflet uykusunda uyuyanlar kalkın! Ey gaflet uykusunda uyuyanlar kalkın! Selvi Gül Kan Doğmuş Şahin, 1971 Tokat Reşadiye Demircili Beldesi doğumlu. Yazar ilk öğrenimini baba eskide liseyi ve üniversiteyi İstanbul'da tamamladı. Kısa bir süre muhabirlik ve öğretmenlik yaptı. Yedi İklim, Kaf Dağı, Hece, Hece Öykü, Bir Nokta, Mahalle Mektebi, Temmuz, Aşkar, Tasfiye, Ay Vakti, Değirmen, Aydos gibi edebiyat ve düşünce dergilerinde yazıları ve öyküleri yayımlandı. Aynı zamanda pek çok düşünce dergisinde yazılar yazmaya devam ediyor. Bir süre Bahçeli Evler ve Bağcılar Belediyelerinin Eğitim Kültür Müdürlüklerinde ve Basın Danışmanlığında görev aldı. İstanbul Yazarlar Birliği Yönetim Kurulu üyeliğinde de bulunan Şahin, Mirat Gazetesi'nde köşe yazarlığını ve Edebistan sitesinin söyleşi editörlüğünü sürdürmekte. Yazar, çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla halen vakıf, dernek, belediye ve okullarda seminer çalışmalarında yer alırken, bir taraftan da resim alanında çalışmalarını sürdürmekte. Eserleri, Gülen Dam'ın Renkleri, Hayırlı Haber, Yusuf Han, Eylül Sancısı, Hızır'la Yolculuk, Savrulan, Kalemin Yazgısı, Kırık Zamanlar, Kalbin Duası, Allah Her Yüreğe Dokunur, Ahir Zaman Notları…